Avrupa Meslek Yüksekokulu Doktor Öğretim Üyesi Büşra Öncel Duman. Hocam, Kostü TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bugün sizinle tip 1 diyabetin tedavisi için üzerinde çalıştığınız yeni yöntemin detaylarını konuşmak üzere bir araya geldik. Büşra Hocam, bu yeni tedavi yöntemi tip 1 diyabetin tedavisinde nasıl bir değişim yaratacak?
Tip 1 diyabet dünya çapında milyonlarca insanı etkileyen, özellikle çocukluk döneminde kendini gösteren bir hastalık. Bu hastalar günümüzde tedavi olarak insülin enjeksiyonlarını kullanıyorlar ve hatta ileri vakalarda pankreas gibi, adacık nakli gibi nakil işlemleri gerçekleştiriliyor. Fakat ne yazık ki bunların dezavantajı var. Dezavantajlar şu ki biz bu hastalara pankreas ve adacık nakletmek için yeterli vericiye ulaşamıyoruz. Biz bu sebeple hastaları bu tarz sorunlardan kurtarmak için daha günlük yaşantısını kesintisiz devam etmesini sağlayacak, onları daha az yıpratacak tedaviler geliştirmeyi hedefliyoruz ve bu çalışmamızın da içeriği bu yönde.
Peki Büşra Hocam, kök hücrelerin kullanılması ile pankreas adacıkları üretmenin organ bağışının yetersizliği gibi mevcut zorluklara çözüm getirmesi de mümkün olacak mı?
Evet, mümkün olacak. Artık günümüzde cerrahi tedaviler ya da ilaç tedavilerinin yetersiz kaldığı durumlarda yeni nesil tedavi yöntemi kök hücrelerle olmakta. Kök hücreler bir insanın tamamıyla meydana getirebilecek ve o insanın bütün organlarında bulunan köken hücre demek. Ve dolayısıyla biz bu hücreleri kullanarak laboratuvarlarda 3 boyutlu doku ve organ tasarlayabiliyoruz. Hedeflediğimiz hastalık ne hangisi olursa olsun bütün hastalıklar için hem doku organ tasarımı geliştirmek hem de direkt hücrenin kendisini hastaya naklederek hastalığı tedavi etmek mümkün.
Peki Büşra Hocam, insanlar için bu tedavi yöntemi ne zaman uygulanabilir? Bir de hangi aşamalarda daha fazla çalışma yapılması gerekir?
Biz kendi çalışmamızı diyabetli deney hayvanları modelinde gerçekleştirdik ve bu çalışmaların devam edebilmesi için bu tarz laboratuvar analizi ve özellikle deney hayvanları üzerindeki modelleme ve bu modeller üzerinde bu hücrelerin ya da bu doku organların uygulama işlemlerinin sayısının arttırılması gerekir. Yani daha fazla deney yapılması gerekmektedir. Ve bunlar tamamlandıktan sonra insanlara uygulamanın aşamasına geçmek için faz 1, faz 2, faz 3 klinik çalışmalarının tamamlanması gerekmekte. Dolayısıyla bunun için önümüzde 5 ila 10 yıl kadar maksimum bir süre sonrasında artık bu oluşturulan modeller insanlar üzerinde de uygulanabilir hale gelebileceğini öngörüyoruz.
Büşra Hocam, Kostü TV'ye katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.